Bugün sana sıkılan kurşun Kürt avukatlar olarak, insan hakları savunucuları olarak hepimize sıkılmıştır. Söz veriyoruz. Kürt halkı savunmasız kalmayacaktır. Tarihimize, değerlerimize, tarihi ve kültürel mirasımıza sahip çıkacağız. Elinden düşürmediğin insan hakları ve hukuk bayrağını taşımaya aynen devam edeceğiz. Işığın bol olsun, mekanın cennet olsun. Allah rahmet eylesin.
Spas. Şehîd! Şehîd! Niha jî ji bo ku axaftina xwe bike ji malbata wî, rêhevala wî, hevjîna wî Türkan Elçi'yi dawetî vir dikin.
Bütün faili meçhuller, bütün faili meçhuller onu bağırlarına basacak. Saadetle, minnetle ağırlayacak. Ensesinden vurulmuş, ağzından zeytin dalı düşürülmüş bir halde dört ayaklı minarenin en tepesine konacağım. Tarih anlayacak beni. Kirli medya, tehdidin kol, kol gezdiği sosyal medya, televizyonlar, beni hedef gösterdiğiniz gazeteler, hoşça kalın. Beni anlamayanlar, hoşça kalın. Beni anlamak istemeyenler, dudak bükenler, hoşça kalın. Geçirildiğim işkence tezgahları, hoşça kalın. Sahillere vurulmuş bebekler, faili meçhul yetimleri, hoşça kalın. Beni sevenler, destekleyenler, çocuklarım, eşim, hoşça kalın diyecek.
Şehîd! Şehîd! Şehîd!
Ji min re min gotî Tahir azad e. Meşiyê wî azad bî. Meşiyê me jî azad e. Ti car û ti zemana meşiyê me kelemçe vê neketiye. Belku destê me kelemçe vê ketiye. Lingê me zincîr vê ketiye. Ama meşiyê me ti car û ti zemana ti car û ti zemana kelepçe vê neketiye. Em nahêlin kelepçe jî vê bikevin. Heya nuqta xwîna me ya paşî jî em ê li ber xwe bidin. Dostên me, dostên me yên sosyalîst, dostên me yên komünîst, dostên me yên Ermenî, dostên me yên Asurî hemî hemberê vê zulmê bisekinin. Em destê xwe nedî hevdû.
Özgürlük uğruna, kardeşlik, demokrasi uğruna adanmış bir ömür herhalde, herhalde böylesi bir dönemde yumuşak yatakta, yumuşak yastıkta son bulmayacaktı. Bütün özgürlük sevdalılarının Geçiş yolu budur. Allah hepimize böyle bir yaşam ve böyle bir onurlu ölüm nasip etsin. Ve topraklarımıza barış gelecek. Bunu biliyoruz. Bunda ısrarcı olacağız. Tahir Elçi'nin son sözleri bizim de sahipleneceğimiz barış bayrağıdır. Biz savaş istemedik. Kan istemedik. Ölüm istemedik. Topraklarımızda özgürce yaşamak istedik. Aslında Ahmet Arif'in dediği gibi budur katlimize ferman. Tek suçumuz budur.